Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nasıl vizemizi aldığımızı, vize adımlarından ve süreçlerinden bahsedeceğiz size. Siz yaparken nelere dikkat etmelisiniz, biz nelere dikkat ettik?
Evet arkadaşlar, biz öncelikle Düsseldorf'a seyahat etme üzerine bir plan yaptık. Düsseldorf ve işte diğer Almanya'daki yerlere dolaşmak üzerine plan yapmıştık. Vizemizi o yüzden Almanya'dan aldık. Yani Schengen vizesi almak zaten hedefimiz bildiğiniz üzere. Avrupa'daki ülkelerde, yani Schengen kapsamındaki ülkelerin herhangi birinden Schengen vizesi almanız zaten orada dolaşmanız için yeterli. Yani hangi Schengen ülkesinden alırsanız ilk girişinizi oradan yapmanız daha doğru olacağı söyleniyor. Bilmiyorum, bunun riskine girip de başka yerlere dolaşmaya gideceksem hani böyle bir daha kolay yerlerden alıp da sonra gitmeye çalışmadım. Öncelikle Düsseldorf'a gitmem gerekiyordu. Orada arkadaşlarımı görmek için. Aynı zamanda birkaç iş başvurusu yapmak adına Düsseldorf'a gitmem gerekiyordu. Biliyorsunuz ki Almanya zaten zor vize veriyor. Yani ilk vizemi oradan alıyor olmak ya da daha sonra çalışabilmek adına Almanya'ya bir vizem olduğunu gösterebiliyor olmak benim için bir artı olacağını düşündüğüm için oradan başvurdum. Kardeşimle birlikte başvurduk.
Ben burada yancıyım. Evet. Abim beni gezdiriyor.
<laughs> İlk defa yurt dışına çıkacağız bu arada. O konuda biraz heyecanlıyız açıkçası. Yani senin yaşın gene var da benim yaşım artık, yani bu yaşıma kadar çıkmamış olmam mı artık sıkıntı? Yoksa çıktırmayanlar mı <laughs> ülke utansın bilmiyorum.
Utansın.
Nasıl yollardan geçtik, neler yaptık onları birazcık anlatalım istiyoruz sizlere.
Evraklar için nelere ihtiyacınız var? Bunların yine linkini aşağıya koyarız. Şimdi birazcık bunlardan bahsedelim.
Şimdi öncelikle I-DATA diye bir şirket var. Almanya ve İtalya vizesini, başvurularını oradan yapıyorsunuz. İtalya'nın ve Almanya'nın İDATA'daki istedikleri evraklar bazen değişiklik gösterebiliyor. Oradaki sistemde bizim zamanımızda başvururken biz Mart ayı gibi başvurmaya, araştırmaya başladık. En sonunda Ağustos 21'ine kadar, senin de 17'siydi galiba değil mi? 17'sine kadar biz bir türlü vize randevusu bulamadık. Yani Almanya şu an vize randevusu verme konusunda bile çok sıkıntı çıkartıyor. Ki yani uzun süredir Almanya'ya giden insanların vizeleri bile şu an onaylanmıyor. Çok redler geliyor. Bir de bunun yanında zaten vize şeyi bulamıyorsunuz, randevusu bulamıyorsunuz. İstenilen belgeler kişilik profilinize göre, yani öğrenciyseniz başka, size sponsor olacaksa birinin başka, çalışan biriyseniz gerekli belgeler başka, işte iş yerinize ait bazı belgelerini de göstermeniz gerekiyor gibi gibi şeyler vardı. Ancak Almanya bunları çok fazla hani önemsemiyormuş gibi çok güncellemiyordu. İtalya sürekli bunları güncel tutuyordu. Güncelde takip ettiğim üzere Almanya da bunları güncellemiş ve artık daha çok belge istiyor.
Ben birazcık da İtalya ile bağlantı olarak gerekli belgeler diye yanımda fazla fazla belge götürmüştüm. Onlardan da biraz bahsedeyim size şimdi. Öncelikle bir vize başvuru formu doldurmamız gerekiyor. Bunları online olarak sitesi üstünden doldurabiliyorsunuz. Sonra onun çıktısını alıyorsunuz. Çıktıları öncelikle en baştan şunu söyleyeyim. Yani renkli mi, siyah beyaz mı? Sen renkli çıkarttın çoğu çıktını.
Evet. Bazı siyah beyazlar da vardı, renkliler de vardı ama çoğunlukla renkli çıkarmaya çalıştım.
Evet, benim siyah beyaz.
Bir önemi var mı bilmiyorum.
Ya bir önemi yok. Yani bu tabii renkli olması sanki böyle hani daha çok bu işe özen gösteriyorum, <laughs> daha çok ilgiliyim falan gibi bir algı olabilir.
<chuckles>
Yani içiniz nasıl rahat ediyorsa ben siyah beyaz yaptım. Bir sıkıntı olmadı. 5 Ekim ile 15 Ekim arasındaki tatilimiz için, turistik Almanya gezimiz için istemiştik vizeyi. İkimize de 90 günlük bir vize çıktı. Ve bu yani ilk vizemizde 90 günlük ve multi istediğimiz kadar girip çıkabileceğimiz bir vize. Turistik olarak konaklamamız için belli bir süre yok. 90 günün 90 gününde de konaklayabiliriz. O şekilde bir vize çıktı ve bu gerçekten bizim için çok büyük bir başarı oldu. Yani ne yazık ki buna başarı diyoruz.
Evet.
Çünkü yıllardır Almanya'ya gidip gelen insanlar bile şu an vize almakta sıkıntı yaşıyorlar. Yani bilmiyorum, etrafımızdan duyduğumuz şeyler, sen onlardan biraz bahset istersen.
Hı hı. Yani biz gerilmiştik aslında bu başvuruyu yaparken. Çünkü ben öğrenciyim. Öğrencilere vermiyor dediler. Çünkü öğrencilerin göçmen olarak orada kalma ihtimali daha yüksek olduğu için söylüyorlar. Sana vermezler, abine verebilirler. Çünkü abimin 5 yıldan fazla bir deneyimi var. İşte yaşı var, belli bir geliri var, birikimi var. O yüzden ona çıkar ama sana çıkmaz diyenler vardı. Hani bunu göze aldık. Birimize çıksa da çıkmasa da biz bir şekilde gidecektik ama istediğimiz tabii ki birlikte Avrupa'yı gezebilmekti. Onun haricinde babam bana sponsor oldu. Babam üzerinden sponsor gösterdik. Onun dahil olduğu bir yazı hazırladık. O yazıda işte abimle çıkacağımız turistik işte gezimizde babam bana sponsor olmuştur. İşte babamın adı, soyadı, imzası var içerisinde. Biz normalde başvuru yaparken aslında Düsseldorf üzerinden yapmıştık. Yani bütün seyahat planımızı yazdığımız bir yazı yazmadık. Uzun bir süre Düsseldorf'ta kalıp ondan sonra belki çıkarız diyorduk. Zaten bizim de çok bir o an planımız yoktu.
Hı hı.
Çünkü vize çıkmazsa biraz hayal kırıklığı oluyor ve bütün o uğraşlarınızın boşa gitmesi. İnsan açıkçası ben bunu istemedim.
Aşağı yukarı bir ayda çıktı. 25 günde falan çıktı vizemiz.
Evet.
Bu kadar çabuk beklemiyorduk. Çok çok hızlı geldi. İyi oldu. Yani mutluyuz. Şu an ne yazık ki bir vize için çok fazla belge, bir vize için çok fazla stres bunlar. Yani alt tarafı turistik bir vize bu. Yani gezi için yapıyoruz. Ama insanlar tabii ki de kalma hedefli de yapıyor. Yani şahsen ben kimyagerim bu arada ve 5 yıldan fazla süredir de bir araştırma geliştirme laboratuvarına çalışıyorum. Kendi işimi yapıyorum. Orada Almanya biliyorsunuz ki kimyanın göbeği, merkezi ve ben kendime ait orada kendimle alakalı bir iş bulduğum vakit kalırım. Yani ben de kendim şahsen kalmayı düşünüyorum. Orada çalışmayı düşünüyorum. Yani aslında endişelerinde haklılar. <laughs> Yani bu şekilde inceleyip sık dokumakta da haklılar. Ya biz şu an turistik olarak yapıyoruz. Almanya'da pek dolaşmayacağız. Başka bir rotalarımızdan da bahsedeceğiz şimdi size.
Evet.
İlk başta şu vize sürecinden biraz bahsedelim istedik. Hemen belgelere geçelim.
Belgeler gelsin. Eksiksiz olarak öncelikle başvuru formunu çok düzgün bir şekilde doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü orada başvuru formunu ücretli bir şekilde doldurabiliyorlar sizin için. Ben başvuru formumu yanlış doldurursam ne olur? Korkmayın, en fazla biraz daha fazla para verirsiniz ve oraya gittiğiniz zaman İDATA'da sizin için doldururlar. O şekilde başvuru formunda İDATA'nın sitesi üzerinden erişebiliyorsunuz. Online olarak da doldurabilirsiniz. Çıktı alıp elle de doldurabilirsiniz. Size kalmış. Sonra bir pasaportunuz tabii ki de olması gerekiyor biliyorsunuz. Pasaportunuzun en az 3 sayfası boş olması lazım. Çünkü yani bir sayfasını arkalı önlü kullandıklarını düşünürsek boş olarak sayfaya ihtiyaçları var. Yoksa da yenilemeniz gerekecek. Bir adet vesikalık fotoğraf istiyorlar. Seyahat sağlık sigortası yapıyorsunuz. Seyahat sağlık sigortası da atıyorum biz 5'i ile 15'i arasında seyahat edecektik. Ve bunun bir gün öncesiyle bir gün sonrası olacak şekilde seyahatinizi kapsayacak şekilde bir seyahat sigortası yaptırmanız gerekiyor. Bunu her yerden yaptırabilirsiniz. Yani bankalar üzerinde bile yaptırabiliyorsunuz. Her türlü her yerden yapabilirsiniz. Ancak pahalı oluyor. Yani çıkın bir çarşıya, hemen bir yerden yaptırın, daha ucuz olur eminim, ya da bir sigortacı tanıdığınız varsa onunla yapabilirsiniz. Sonra bir vize harcı yatırmanız gerekiyor. Biz yaparken 640 liraydı. Harcını yatırdık. Ancak pasaportumuzu teslim etmeye, tüm belgeleri toplayıp da gittiğimizde güncelde fiyat değişiyorsa onun farkını o an orada alıyorlar. Yani bunu yanınızda parayla gidin diye söylüyorum. Biz yatırdık bitti gibi olmuyor. Yani ülkemizin ne yazık ki yani her geçen gün, yani bir ayda şöyle söyleyeyim size, biz bir ay öncesinde vize başvurusunda için harcı yatırdık. 640 lirayı. Bir ay sonra randevu bulduk ve randevuya gittik. Bu arada bir ay gerçekten her gün baktık ve randevu bulmak çok zordu. Bir ay sonrasında gittik, işlemleri yaptık. Çıkarken bir üzerine bir 340 lira daha, 360 lira gibi bir para daha ödedik. Yani neredeyse işte 900 küsur liraya denk geliyor. 1000 liraya yakın bir vize harcı var. Şu an güncelde kaç para bilmiyorum. Kontrol edersiniz gene siteden. Uçuş ve seyahat rezervasyonunuz. Yani bu rezervasyon diyor ancak rezervasyonlu bir şekilde yapmanız riskli bence. Gerçekten bileti satın almanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki yani ben şimdi bileti aldım ama o zamana direkt denk nasıl getireceğim? İşte zaten işin zor kısmı o. Şimdi rezervasyon olduğu zaman iptal edilebilir olduğunu onlar görüyorlar tabii ki de. Ve yani bunun bir yalan dolan olabilme ihtimalini düşünüyorlardır illaki, öyle düşünüyorum. O yüzden kesin bir bilet göstermeniz gerekiyor. Hatta biz biletin yanında, biz Pegasus'tan almıştık. Pegasus biletin uçuş şeyini, saatlerini gösterdiğini dair o bir çıktının yanında e-fatura da koymuştuk. Bunun gerçekten ödendiği gözüksün diye. Bizden her ikisini de aldılar. Gerçekten bu önemli olmasa almazlardı diye düşünüyorum. Çünkü orada şöyle bir şey oluyor. İDATA'ya girdiğiniz zaman sizi hiç konuşturtmuyorlar. Belgelerini masaya bırak.
Ve uzaklaş diyor sana. Yani çok ciddi bir yer.
Evet, ben <laughs> açıkçası çok gerilmiştim ilk girdiğim anda. Herkes çok gergin, sakin sakin konuşmalar, sıranız geliyor, bütün evraklarınızı veriyorsunuz. Önce diyorlar ki size, yani biz mesela poşet dosya yapmıştık her birine. Poşet dosyadan evraklarınızı çıkartın dediler. Yapmadım çünkü evraklarımı kaybetmekten ve karıştırmaktan çok korktum. Bir de biz birlikte gitmedik, ayrı ayrı tarihlerde gittiğimiz için. İlk ben gidiyorum ve daha önce İDATA'ya gidip de böyle bir başvuru yapan kimse olmadığı için çevremizde hiç sormadım yani o ortam nasıl bir ortam diye. Verdim bütün evraklarımı. İsterseniz dedim hani siz söyleyin ben tek tek vereyim sırasını bildiğim için dedim. Hayır dedi, gerek yok dedi. Aldı bütün <laughs> dosyayı. Şöyle bir dosya zaten. Gitti içeriye. Bütün evrakları poşet dosyalardan tık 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 çıkarmış. Gereklileri almış, gerekli olmayanları bırakmış. Mesela babam da yazmıştı bana sponsor olduğuna dair bir metin. El yazısı bu arada bunların hepsi. İşte başlığı var. Onun da bir örneğini koyarız buraya. Onu yazmıştı, imzası vardı. Mesela onu almadılar. Onun yerine benim yazdığım ve altında babamın imzası olanı aldılar mesela. Diğerine gerek yok dediler. Almalarını bekleyip almadıkları şeyler olabiliyor.
Şimdi otel rezervasyonu önemli. Otel rezervasyon şeklinde olabiliyor. Yani biz öyle yaptık. Çünkü euro bazlı olduğu için otellerin parasını peşin peşin veremiyoruz. Ancak Booking üzerinden yaptığın zaman şöyle iptal edilebilir otel rezervasyonları oluyor. Yani o zaman otel ödenmiş gibi gözüküyor. Yani şu tarihte çekileceğine dair Booking üzerinden detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ancak çıkan size verilen belgede bu tarihte para kesilecektir diye bir şey yazmıyor. Ödeme planı, ödemenin olduğuna dair ücretini ve süresi, kaç gün kalınacağına dair çıktı alabiliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim size, hangi ülke için başvuruyorsanız o ülkenin dilinde de çıktı alabiliyorsunuz. Biz Almanca şeklinde almıştık. Booking o konuda iyi. İptal edilebilirlerden alırsınız. Güzel bir otelden alırsınız. İyi bir para bayıldığınızı gösterirsiniz. O şekilde. Ama tabii ki de abartmayın. Yani şöyle 1700 euroluk, 2000 euroluk odalar falan vardı böyle. Biz tabii ki de öyle almadık. Biz 10 günlüğü yani 1000 euro, 1100 euro olanlardan aldık. Ortalama bir şey olduğu için sıkıntı olmuyor. Bir de bankanızda 2000 euro civarında bir paranın olması, yani kişisel başvuruda bulunuyorsanız orada yani 10 gün, bir ay, bir ay geçmeyecek bir süre ise 2000 euro civarında para bulundurmanız yeterli olacaktır. Çünkü genel olarak Almanya'nın iş konusunda, hani iş arama vizesi olarak gittiğiniz zaman sizden bloke hesap istediği zaman bir kişinin bir ay içerisinde Almanya'da geçirmek için bankasında olması gereken hesapta para diye bir şey var. Almanya'nın belirlediği bir miktar bu. Ve bu da 1000 euro civarlarında bir şey. Yani en son 900 küsürdü ama bu galiba 1100 euro civarlarına yaklaştı. O yüzden hani bir aylık için bile belirledikleri miktar bu olduğu için hani siz yani 10 günlük, 15 günlük bir seyahat yapacaksanız 1000 euro, 2000 euro, 1500 euro bu civarda bir paranız varsa her türlü yeterli olacaktır. Bizim hesaplarımızda birazcık daha fazla vardı. Onun da bir etkisi olmuştur diye düşünüyorum. Seyahat planınızı yaptığınız zaman, yazdığınız zaman bu otelin işte kodu ve işte rezervasyon numaranız ve otelin ismi şeklinde el yazısı yazdığınız zaman oraya da bunları yazmanızda fayda var. Almanya'da kalınacak sürede masraflar nasıl karşılanacağınızı Son 3 aylık bir banka dökümü çıkartmanız gerekiyor. Kişinin kendine aitse kendine ait banka dökümünü çıkartması gerekiyor. Sponsorluksa aileden, babadan kimse sponsor, onun hesap dökümü çıkartması gerekiyor. O kişinin gelirini ispatlaması gerekiyor. Yani tüm ekonomik ve finansal belgeler sponsor olan kişinin çıkartması gerekiyor. İşte emekli ise emekli belgesi çıkartması gerekiyor. Çalışansa çalıştığına dair iş yerinden çalışıyor belgesi alması gerekiyor. 3 aylık bir sigorta dökümü çıkartması gerekiyor. Başka da bir şey gerekmiyor şu an. Bir de bir yazı yazması isteniyordu. İşte ben bu kişiye şu tarihlerde sponsorum gibisinden.
Hı hı. Bir birikim hesabınız falan varsa, yani altın, euro, dolar ya da başka herhangi bir kurda biriktiriyorsanız eğer parayı, bunların da çıktısı gerekiyor.
Tabii zaten benim başvurum öyle oldu.
Hı hı.
Ben Türk lirası hesabımı koymadım. Çünkü Türk lirası hesabım sürekli hani eksi artı, eksi artı, eksi artı para döndürdüğüm hesabım benim Türk lirası. Maaşımın düzenli yattığı hesabımı koydum. Yani sürekli şirket tarafından gönderilen paranın bir girdi olan hesap olarak onu koydum. Bir de euro hesabımı koydum. Yani ben bu parayı işte euroya arttırabildiğim zaman bu hesaba aktardığıma dair gözüken bir hesaptı o. Son 3 ay içerisinde hiçbir hareket yoktu. Yani daha öncesinden bir euro girdisi olmuştu. 3 ay içerisinde hareketsiz duran bir hesaptı. 3 ayda duran bir hesaptı. Bu kabul gördü. TL hesabımı sonra sormadılar bile. Bir maaş hesabınız, bir de döviz hesabınızı koymanız yeterli. 18 yaşının altındakiler için velilerin izin belgesi ve veliler tarafından noter tasdikli belge isteniyor. Mesela ben az önce videonun başında bahsettiğim gibi İtalya'da bazı belgeler isteniyor ama Almanya'da istenmiyor demiştim ya. Mesela onlar şunlar, firmanızın aktif olarak çalıştığını ispatlayacak. Yani buradan bir para yatıyor ama bu kişiye. Hani nasıl yatıyor? Yani bu firma bir dolandırıcı, yani rastgele bir firma ismi mi? Yoksa bu firmanın bir vergi levhası var mı? İşte imza sürküsü var mı? Bu firmanın çalıştığına dair bir faaliyet belgesi var mı? Hani bunları sorabiliyor. Burada diyor ki Ticari Sicil Gazetesi'nin fotokopisi firmaya ait. Vergi levhası, firmanın vergi verdiğine dair. İşte Ticaret ve Sanayi Odası sicil kaydı sureti. 6 aydan eski olmamalı. Yani firmaya ait bir kanıt da istiyor şu an artık. Biz başvururken yoktu. Ama ben yine de koymuştum. Bilmiyorum artık benim koymam mı etkili oldu? <laughs> Neden böyle oldu bilmiyorum ama şu an istiyor. Çiftçiler için çiftçilik belgesi. Bunlar artık çok özel, kişiye ait spesifik istekler. Artık o profilinize uygun olanı kendiniz kontrol edersiniz. İşte emekliler için emeklilik maaşını yatıran hesabın bilgisi ve emeklilik belgesi E-Devlet'ten. Bu arada arkadaşlar ne kadar belgeniz varsa E-Devlet'ten çıkartılabilir. Hepsi barkodlu olması gerekiyor. Aile nüfus kayıt örneğimi benim istemediler. Nüfus kayıt örneği tek başına yeterli dediler. Ama Simay için aile nüfus kayıt örneği lazımdı. Çünkü babam tarafından sponsor olunduğu için ailedeki herkesin TC'sini görmek istiyor. Yani sana sponsor olan gerçekten senin baban mı görebilmesi için E-Devlet'ten onaylı bir belge istiyor. Ben kendim sponsor olduğum için sadece kendime ait ikamet veya da nüfus belgemi vermem yeterliydi. Pasaportunuzun fotoğrafını önündeki resmini olan kısmı fotoğrafı isteniyor.
Almanya'da istenilen belgeler şu an yani bize nazaran artmış. Bizim zamanımıza ait istenenlere göre. Bu belgeleri toplamak çok uzun sürüyor. Yani özellikle şirketten alacaklarınız, E-Devlet'tekiler çok kolay. Ama şirketten alacaklarınız çok uzun sürüyor. Bankadaki de çok uzun sürmüyor genel olarak. Bunların hepsini 1-2 gün içerisinde halledebilirsiniz. Ama aşağı yukarı bir hafta ayırmanızı tavsiye ederim. Tek tek güzelce dosyalayın. Ama böyle tek tek her birini ayrı şeffaf dosya yapmaya çalışmayın. <laughs> Hiç gerek yok. O yüzden yani hepsini tek dosyaya koyun. Sıralı halde koyun falan gibi biz böyle bir tribe girmiştik.
Evet.
Orada yazan sırayla.
<laughs> Sanki o mavi dosyayı vereceğiz ve onu götüreceklermiş gibi davrandık ama tabii her birini içinden çıkartıp baktılar yani.
Tabii süreç hakkında anlatmak istediğim bir şey var mı?
Şansınızı deneyin ya. <laughs> Yani ben biraz umutsuzdum aslında. Genel olarak çevreye bakınca hani çıkmayacağını düşünüyorduk. İlk yurt dışı deneyimimiz olacak. Bu hayalimizi gerçekleştirelim diye bir noktaya da değinmek istiyorum ben. Vize başvurusu sırasında ben normalde okuldan öğrenci belgemi almıştım imzalı, İngilizce, Türkçe olmak üzere. Onun süresi, geçerlilik süresi bir aymış. Bir ayı geçtiğinde kabul etmiyorlar. Mesela ben orada tekrardan öğrenci belgemi E-Devlet üzerinden çıkarmak durumunda kalmıştım ve gelmişti yani evraklarımda eksik var, yanlış var diye bir paniğe girdim. Ona da dikkat edin. Yani illa öyle vermek istiyorsanız bir ay geçmemesi gerekiyor öğrenci belgenizi çıkarttığınız tarihin.
Bu arada 80 euro başvuru ücreti var.
Onu yanınızda nakit götürüyorsunuz.
Sizden başka kimse içeriye giremiyor İDATA'ya. İzmir'deyiz biz. İzmir'deki I-DATA Alsancak sonda. Kıbrıs şehitlerinin sonunda, gümrük tarafında. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda nereleri gezeceğiz falan.
Hı hı. Hı hı.
Çok uzamasın bu video. Sonra gezi olarak neleri planladığımızı anlatacağımızı bir sonraki videoda anlatalım. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.